Efendim bakmanız gereken bir şey varmış.
Neymiş o?
Bilmiyorum başkanım, buyurun.
Bakalım neymiş?
Başkanım inşallah saçma bir şey değildir.
Yok, gayet karlı bir şeymiş.
Karlı mı? Nedir ki efendim?
Yeni yapılacak fabrika ihalesi için çek göndermişler.
Başkanım ama onu iptal edecektiniz.
Yo, neden iptal edeyim ki?
Çünkü çevreye zarar veriyor. Bunu yapamayız.
Boş versene zararı oğlum ya. İhaleyi bunlara vereceğiz, sana da pay vereceğim.
Pay mı? Yüzde kaç alacağım başkanım?
Hani çevreye zararlıydı lan kro?
Aman boş ver zararı. Biz kendimizi düşünelim başkanım.
Aferin sana, doğru kararı verdin. Yoksa aç kalırdın.
Ben aç kalacağıma başkası aç kalsın başkanım.
Aferin sana, işte böyle yola gel oğlum. Bir kahve getir de içelim.
Hemen hallediyorum başkanım.
Oh, gelsin paralar. Çevreye zararı varmış. Bana ne? Zaten yurt dışında yaşayacağım. Nerede kalmıştım? Heh.
Evet, söyle bakalım maaş beklentin nedir?
Siz ne veriyorsunuz?
Asgari ücret.
Asgari ücret mi? Ama az değil mi ya?
Yok, çok iyi para. Küçümseme.
Eh, peki öyle olsun madem.
Sigorta, yemek, yol parası yok ha.
İyi de öyle olmaz ki ya.
Nasıl olmaz ya? Bal gibi de olur. İzin de yok ha.
İzin de mi yok? Ama izinsiz de olmaz ki şimdi.
Olur olur, merak etme. Çay ve temizlik işleri de sende.
Tamam da ben o işler için başvurmadım ki.
Olsun. Arada benim özel işlerim oluyor. Onları da sen yapacaksın.
Özel işler mi? Ne gibi abi?
Aman önemli şeyler değil. Banka, alışveriş, getir götür işte.
Ya her şey tamam da bu saydıklarınızda hep sizin menfaatinize olan şeyler var ama.
Ya ne olacaktı peki? Sen ne bekliyorsun?
Yani biraz da beni düşünseniz mesela fena mı olur?
Asgari ücret veriyorum ya. Daha nasıl düşüneceğim seni?
Aman efendim ne büyük para, asgari ücret. Belli ki size eşek lazım, çalışan değil. Hadi kolay gelsin ya. Bu nedir ya?
Defol git lan. Bir de iş yok diyorlar. Kimse iş beğenmiyor ki kardeşim.
Oğlum bir bak bakalım buraya.
Buyur usta.
Az önce aldığımız araba var ya. Heh, onu hemen yapıp bitirir.
Usta hemen nasıl bitirelim ya? Daha bir dünya işi var demiştin.
Lan oğlum ne bir dünya işi lan. İki tane kablo kopmuş. Onu takın oldu bitti ya.
Adama çok işi var diye bir sürü masraf çıkarttın ama.
Öyle olmasa ben nasıl kazanacağım he? Akıllı seni.
Tamam dosta yazıktır ya, adamı da düşünseydin bari.
Ulan beni kim düşünecek? Ben böyle yapmazsam batarım batarım.
Vallahi usta kusura bakma da bence böyle yapıyoruz diye batacağız.
Akıl verme lan bana. Hadi git içine yürü.
Eyvallah usta peki.
Boşuna dememişler. Önce can, sonra yine can.
Usta biraz önce götürdüğüm ürünlerin hepsi bozuk çıktı.
Parayı aldın mı lan?
Ürünler bozuk çıktı usta.
Anladım lan. Parayı aldın mı?
Ya aldım da bozuk çıktı ama.
Yapacak bir şey yok oğlum.
Nasıl yok ya? Yenisini verelim bari.
Olmaz öyle şey lan. Her bozuk çıkan ürün yerine yenisini verseydim sokakta dilenci olurdum lan.
Ama bu yanlış usta.
Yanlış olan sensin oğlum sen.
İyi de bir daha bizden hiç kimse alışveriş yapmaz ki.
Yaparlar anam yaparlar. Sanki hiçbir şey olmamış gibi tekrar gelip bizden alışveriş yaparlar anam.
Pardon usta, bir dakika telefonum çalıyor.
Alo.
Şşt, kim lan o?
Tamam abi görüşürüz, hoşça kal.
Kimdi lan o?
Malı bozuk çıkan adam aradı usta.
Ne diyor peki?
Yeni ürün siparişi verdi ya usta.
Ya gördün mü şimdi evladım?
Ya usta bu nasıl olur ya?
Şöyle oluyor benim gerizekalı evladım. Düzenin bozuk olduğunu çok iyi biliyor. Hakkını arasa bile bir halta yaramayacağını da biliyor.
Ne yani usta? Şimdi kimse hakkını aramasın mı yani?
Arasın. Tabii aradığı kişiye ulaşabiliyorsa.
Nasıl yani usta?
Git lan bana bir çay getir. Canımı sıkma.
Olur usta, şu an işim yok. Ben de kendime çay alayım mı?
Ne demek işim yok lan? Az önce müşteri sipariş vermedi mi? Çabuk git bana bir çay getir. Ondan sonra git müşterinin işlerini hallet. Hadi.
Eyvallah usta, tamamdır.
Hele zırtaya bak. Bir de gelmiş bana akıl veriyor. Sen kendinden önce milletin hakkını ararsan senden bir pok olmaz. 2 saattir bunu da yapamadım zaten. Ben niye yapıyorum ki? Eşek gelsin yapsın.